Arkadaşlar, Call of Duty Black Ops'un yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Black Ops 2 fuck off beni.
Iraq returns to rise to power.
Film. Arkadaşlar, Black Ops 2 oynuyoruz. Bakalım bir sonraki görevlerde bizlere nelerden bahsedecek ve ne yapacak. Burada bu arada Şahin, bebeğim seni öpüyorum.
For As a boy, he witnessed the
İzliyormuş.
İzliyormuşsun kanka.
under his people.
Hoş geldin.
1972, there was a colossal
Rüyamı anlatmak ister misin bizim yayınlarımızda?
<laughs> The only thing he ever loved, his sister Josefina.
Şerefsiz namussuz ibne. <laughs>
New legacy started over.
Kanka buraya geçiyorum. Evet arkadaşlar, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Afganistan'dayız. Alex Mason, CIA Special Activities Division.
Şahin'in memleketi.
1986 yılına geri döndük. Old Ones.
Şahin'in memleketi.
Oha, ne oluyor lan? Biz nereye geldik?
Showtime, Mason!
Alex Mason'mış bizim adımız.
What'd you see, Woods?
Bu bez mi? Ananı satayım, nasıl lan?
Oha!
Sand.
Kanka bir sanki Medal of Honor böyle bir göstermişler.
Filthy sand. Attack's on his way.
You reckon we can trust the Chinese?
We can't hear him.
Yani bu bayağı iyi.
Vallahi şu an görüntü harika.
They've been the same as us.
Arkadaşlar yanımıza yangın söndürme tüpü bulunduruyoruz. Bilgisayarımızı herhangi bir alev almadan söndüreceğiz.
No one likes the Russians, huh?
<laughs>
You know me.
Oradaki 135 FPS yalan.
I don't like anyone.
Oradaki evet.
You might want to get your
Çok iyi.
Ha, düşük ayarları aldık ya.
head down.
Olo.
Take it easy, Sal!
Bana bakın kardeş. Bak beyin dağılır. Bak beyin dağılır. Olmayan beyin nasıl dağılacak onu da bilmiyorum ama. Kanka atlar güzelmiş. Bize de at verecek misiniz? At, avrat, silah.
I will take you to the leader of the Mujahideen.
Tam bir nokta bak.
He can help you find Raul Menendez.
Kanka ortam efsane arkadaşlar. Call of Duty'nin görevleri neymiş böyle ya? Call of Duty serilerinin hepsi gelecek. Hepsi.
Let's do it.
Hepsi gelecek. Ne zaman ki bilgisayar bam diye ses çıkaracak işte o zaman bırakacağız. Abi bana işte bak.
It's Hudson. Did you make contact with Zhao?
Ehliyet var mı? Varmış. Tamam.
We're on our way to the Mujahideen camp.
Abi at kullanıyoruz lan.
I'm sure I don't need to remind you that our presence here must remain 100% deniable. There will be serious consequences if learns of our involvement in Afghanistan.
Hadi canım. Nazlı sol kulvardan gidiyor, sol kulvardan öndeki arkadaşı arkadaşı kulvardan giriyor. Önde giden Nazlıcan, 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 Nazlıcan bitiş geçiyor, bitiş geçti. Köprünün oradayız kanka, bunu tek atabiliyor muyum? Ha, bizim adammış. Çok pardon arkadaşlar. Yanlışlıkla bir elim tabancaya gitti. Pardon, AK-47. Kanka felaket çıkar da buna lan böyle.
We must hurry. We believe the Soviets are about to launch an attack on the camp.
Harbiden çok iyi.
Kick it up a gear!
Oğlum herkesi geçtik lan. Son düzlükte yarışı kazanıyor muyuz? Kazanamadık anasını satayım. Kafayı çıkarsaydık yarışı kazanmıştık. Tank var.
Şu anda Afganistanlılarla nasıl bir anlaşma yapacağız?
This way.
Evet, bu taraftan diyor, gidiyoruz. Etrafı biraz görelim. Hotak. Han. Yusuf Zai. Yusuf. Dezem.
If a Russian attack is indeed imminent, you're gonna need all the help you can get.
<laughs>
I've arranged for a couple of specialists to act in an advisory capacity.
Herkesin
Here they are now.
Harikaydı be.
Ramon, this is Woods and Mason.
Oğlum adamlara bak, birisi içeride <laughs> Matrix gibi gözlük takmış abi.
Biz Taliban kılı mıyız değil mi?
Not soldiers.
Ya bilmiyorum Taliban mıyız neyiz biz artık. Alex diye Taliban mı olur ama <laughs> Allah senin belanı.
Hayır, Taliban kılı mıyız yani?
Hayır hayır bilmiyorum, Taliban kılığında mıyız yoksa Talibanlarla anlaşma yapan bir Amerikalı asker miyiz? Yoksa bunları içten mi fethetmeye çalışıyoruz?
Just so you we hold off the Russian attack, you give us what you have on Menendez.
Our base is here. Any advance will come through one of the narrow passes leading into the valley.
I know this.
Our weapons will give them an edge.
That's a lousy plan. You're talking about the Russian army here. They come at you with brute force, which means strength in numbers.
Rus askerlerine karşı mı savaşacağız lan?
Are your men ready for that?
Russian Army.
They have no experience with the weaponry we brought.
And we do. We belong on the front line.
Pardon arkadaşlar. Uçaklar geçiyor şu anda.
The Russian assault has begun.
Buraya savunma falan diyor herhalde.
You have faith in your plans, America.
We can do it in favors out.
Tamam.
Let's rock it.
Ruslara karşı savunma mı yapacağız? Yanlış mı duydum yoksa?
We must hurry! We cannot allow them to enter the valley!
Oğlum right diyor, ben yine tekrardan mı bineceğim?
Saddle up, Mason.
Oha ata bak ya, şaha kalkıyor.
This might be tougher than we thought. We got hips dropping infantry right in front of the camp.
Harika. Giderken ateş etmek daha da güzel, avantajlı. Bunlar bizimkiler. Kanka biraz hızlı koşun. Ben shift'e basınca sizi arkada bırakıyorum. Arabadan daha iyi gidiyor lan. Oğlum o ne lan? Oo, felaket bombardımana tuttular bizi. Hadi canım.
Too close!
Attan iniyoruz burada.
Follow me.
Beni takip et diyor, tamam. Yürü yürü önden hadi. Ya da ben gideyim temizleyeyim mi? Aa evet evet. Ruslara karşı savaşıyoruz. Davay mavay diyorlar.
It ain't more than a rifle, Mason.
Oğlum zoru alınca da tek atıyor adamlar.
We cannot let it enter the valley!
Oo, el bombası. Çekil. Çekil. Vurmayın. Vurmayın.
Ölmedik. Son anda kalktık. Tamam, harikasın. Kankacığım tank mı geldi? Kankacığım bu tank bizim değil değil mi? Abicim yanımızda bir adam var. Sizinle beraber çıktığımız yolun ta anasını avradını. Her yerde adamlar var. Oğlum bu tank düşman tankı mı? Dostum al. Tamam. Güzel oldu. Öldük. Öldük mü? Hayır. Çok sağlam sıkıyorlar arkadaşlar. Şu an neyin içerisinde olduğumu şaşırdım ya. Bana el bombası salladı. Oha, nereden geldi lan yine? Bana şimdi roket falan lazım. Weapon diyor. Tamamdır, oraya gidiyorum. Kanka bu bizi aldı. Oh, bir tanesi gitti. El bombası geldi ağzımızın içerisinde, patladı mı? Harika. Bir tane daha destroyer yapalım, parçalayalım. Hadi harikasın bebeğim. Ver bize AK'mızı.
The Mujahideen can handle infantry.
İki tane Sovyet tankını patlattık.
Cratering charge under the archway! Let's make sure no more vehicles make it through here.
Şimdi ne tarafa? Tekrardan bizimkilerin olduğu mekana gidiyoruz. Ölmeyelim. Ata mı bineceğiz? Kanka koş. Yorulmak nedir bilmemelisin aslında. Kanka bu ne lan?
Charge set! Are you trying to blow yourself up?
Ha, buraya gel.
Come here and blow that crater charge!
Bas. Çekil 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 çekil. Çekil. Çekil, basacağım.
Blow it, Mason!
Bastım. Oy, yolu kapattık. Herhangi bir askeri araç falan gelmesin diye.
Mason, they're throwing everything they have at us. We've got the valley.
Atlarımıza biniyoruz. Dört nala çıkacağız şimdi.
Russian tanks moving in from the north.
Yürü.
Brute force and strength in numbers.
Sürüyor diyor. Weapon'u buradan alacağız. Ondan sonra mı gidip parçalayacağız? Tank mı geliyor? Ne geliyor lan? Tankmış. Atla. Atla kanka. Oğlum çok iyi sıkıyorlar. Tank neredesin? Çık kankacığım buradan. Haydi 1, 2, 3. Hadi be.
Nasıl lan? Atım nerede? Atla.
Can't hold the base much longer.
Yürü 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 koş. Koş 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 koş. Yürü. Oğlum atın lan. Tamam.
Take these tanks out!
Lan kalmadı mı? Var var, bir tane daha var. Bir tane daha var. Tamam, harikayız. Atın üzerine roket sıkanı ilk defa görüyorum ya.
Enemy gunships to the north of the valley. Ensure they don't push through to the base.
Koş yürü yallah. Bu nasıl bir savaş? Bu nasıl bir savaş? Ha yine mi şey yapıyoruz, patlatıyoruz, tamam. Aa at da eziliyor. Niye böyle bir şey yaptım? <laughs> Çıkan sese gülme krizine girersin. Bu nasıl sesi lan? Cüm.
Scouts report enemy gunships to the north of the valley.
<laughs> Harikaydı.
Push through to the base.
Oo. Lan oğlum helikopteri mi patlatacağız? Şaka. Oğlum imkansız lan, ben nasıl vurayım onu? Takip edici yok ki. Kanka bir saniye. Helikoptere çok yakın olmam lazım. Aynen, helikoptere çok yakın olursam tek atarım. Tamam. Gitti o, öldük. Öldük. Öldük, bırak beni. Helikoptere yakın olmam lazım. Helikoptere yakın oldum. Durduğum anda sıkacaklar. O da gitti. Tamam. Harika. Şimdi hangisi var? Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Tamam. Şimdi yeni bir mekan daha parçalamaya gidiyoruz. Bizimkileri şehirlere bombalar yağıyor her gece. Biz durmadan roket atardık. Oğlum tankı dur. Tamam. Arkadakini de patlatalım. Geri geri geliyoruz atla.
Gidiyor.
Efendim?
Nasıl?
Kanka bu patlamıyor. Da çok olur. Oo.
Buradan sıkar.
Oo. Evet. Tank tehlikeli bir varlık olduğundan dolayı ne yapacağımızı bilmiyorduk.
Thinks we're losing the fight.
Bu ne oğlum, at geliyor boş. Yine mi gidiyoruz kanka? Şuradan mı gideceğiz? Evet, doğru yer galiba.
İnşallah doğru yerdir. Galiba doğru yerdir. Beyefendi ne yapıyorsunuz ya? Lütfen yani. Kendinize gelin. Kanka ne tarafa doğru lan? Oğlum buradan genişten mi dönmem lazım? Alakası yok bence. Varmış. Abi şaka ya. Bak beyefendi vallahi vuracağım sizi. Ya abi yürü git ya.
Mullah Rahman is concerned. You think losing the fight.
O tam görevi tamamladık. Ne tarafa gidiyoruz?
I don't care about his concerns. We'll get it done, same as always. Just tell him for this intel on Menendez.
Sağ buradan, sağdan gidelim. Bir bakalım. Oğlum sakin ol, sakin ol, sakin ol.
It's impassable by horse.
Sakin ol, atla.
We will proceed on foot.
Buradan çıkana kadar kesin öldük. Kesin öldük yine. Bana tek atlar şimdi. Hop öldük mü? Ölmeyi başardık mı? Öldük. Düşman bu. Değilmiş. Oğlum silahımı değiştirmem lazım. Bununla koşmuyor bile.
Mason, return to base. We have a problem.
Right diyor, git sür diyor.
You better see for yourself.
Ağzınıza sıçtığımın lavukları ya. Lan tabancam yok mu? Oğlum silah yok mu? Gözünü seveyim. Bu oyuna ne oldu ya? Bu oyun kafayı yedi ya. Abi helikopterler durmuyor. Rahat durmuyor. Çekil. Al şunu lan. Hasbinallah. Allah Allah. Oğlum şey çok kötü ya kanka. Niye öyle? Yok helikopter beni kesin öldürecek helikopter. Aman aman Allah'ım. Ne oluyor kardeş? Ne oluyor? Gel bakayım şöyle. Helikopter çok kötü ya. Koşmuyor bir de biliyor musun? Sürekli soluklanıyor. Bak durdu yine. Durduğun anda direkt sana zaten ateş ederler. Tamam atla bakayım. Koş. Senin helikopterine sokacağım şimdi ya. Tamam bizim mekana doğru gidiyoruz. Sanırım görevi bitirdik burada arkadaşlar. Evet.
One tough.
Evet arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Maceramıza devam ediyoruz. Bakalım tanklar geliyor.
This isn't over yet.
Yine tanklarla mücadele şubesine hoş geldiniz.
Bu ne oğlum? Oha lan.
The Russians want to give us one last display of brute force.
Felaket bir şey oğlum. O nasıl tanktı?
Let's give them one last display of carnage.
Siler süpürür bu duvarları geçer o.
You with me?
Yıkıcı tank. Saldırın. Evet, tanklara karşı atlarla gitmek müthiş derecede iyi bir taktik diye düşünüyorum. Toplara karşı bizim atlarımız daha güçlüdür. Onların tankı varsa bizim Allah'ımız var. Şükürler olsun. Bakalım tanka karşı ne yapacağız? Şu anda yaptığımız büyük bir salaklık. Hikayeye göre devam ediyor galiba. Durmak yok, sağa sola kaçmak da yok. Atı üzerimizden atalım, atı üzerinden atalım, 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 at, at, at. Oğlum hem at hem at. Gördün mü? Sağa kaç, sağa kaç, kaç. Oğlum bu tank var ya, içimizden geçer. Bu kadar büyük bir tank yok.
Sağ kır.
Beni yakalıyor. Yakala, hop! Kardeşim adamsın. Tankın üzerine atlamam lazım. Beni at tankın üzerine. İçeriye bir el bombası değil. 3 tane el bombası gitsek. Of kardeşim, mortar mı? Oo kardeşim, teşekkür ederim benim hayatımı kurtardığın için. Al sana bomba. Ananı satayım. Suratımıza yedik kanka. Bir tane mermi vur. Bir tane mermi vur. Bir tane mermi vur şuna. İçeri mortar çak. Mortar çak. Bas altına. Kapat kapağını. Oğlum müthiş derecede patlattın. Ya bu tank var ya bizi mahvederdi, ben sana söyleyeyim. Boğazla boğazla boğazla. Of çok güzel. Dipçiyi bir koydu. Rüyalar alemine girdi adam.
What the f***ing crap Piece of shit.
Ne oluyor bana lan? Şu anda bana teknolojilerden sinyal geliyor, diyor ki gel diyor, gelecekte seni bekliyoruz.
Kravchenko.
Arkadaşlar bir şeyler oluyor bana. Geleceğe gidiyoruz.
Couple times, I saw the tick. Then he get that look in his eyes and scanning the room.
Harika bir taktik be, bu ne kanka ya? Bunun böyle olacağını bilseydim yerden oradakini uzatırdım ama.
Next thing you know, he's talking to the Russian.
Arkadaşlar. Yapma.
Good old Tricky Vic.
Bu yine içiyor.
Woods. Maybe I should handle this.
Kravchenko.
Maybe you stay the f out of my way.
Yine mi Afganistan'dayız?
I got unfinished business with this.
Afganistan çöllerine devam. Evet, bunu esir aldık.
I left you to rot in Vietnam, Sergeant Woods. You should be dead.
Well, nobody told me.
Of, karambit çıkardı. CSGO'da çok sıkça görebileceğiniz bir bıçak.
Buddy Rahman tells me you're doing business with a Nicaraguan named Raul Menendez. What do you do for him?
Oo, abimize güzel şekiller veriyoruz. Tükürme tükürme kanka. Ağzın kokuyor.
You believe in an eye for an eye?
İşkence yapıyoruz şu an arkadaşlar.
Huh? This is the Mujahideen, baby. They'll bury you up to your neck, peel your eyelids back, and leave you to fry in the desert.
Oo. Oğlum şimdi bizim adamlar falan vurmayalım.
I'll take you out quick.
Tell me about Menendez.
Baksana.
I sell him weapons.
Kanka bunu kurtarmak için yanlardakileri vurabiliriz, ben sana söyleyeyim.
That Soviet brother. The Soviet Union is dying. Money's matter.
Yapma. Sakin ol oğlum. Bu galiba şey yapıyoruz, sürekli basıyoruz. Tamam.
Where are the weapons going?
Aklımıza onu öldürmek geliyor, biz onu durdurmaya çalışıyoruz. Aklımıza öldürmek geliyor, biz onu durdurmaya çalışıyoruz.
Angola. The third world.
Yapma. Bak yine geliyor. Yine geliyor, yine geliyor. Yapma. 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 Bak bizi mahvedeceksin burada bak.
Menendez wants to save her.
Bizi mahvedeceksin. Konuşuyor adam şu an.
That's not gonna happen.
Bak. Oh.
<laughs> He's more powerful than you know.
Oh. Şu an bak beynimiz karıncalanıyor. Ne oluyor bize?
He even has people inside.
Acaba bıraksam bir tek atsa güzel olur mu?
<laughs>
This guy's playing with us.
Oğlum zaten yaptı bu. Biz vursak daha iyiydi.
The f are you doing? Menendez told me you must suffer. Do you face piece of...
Aha yakaladılar bizimkini. Beni de yakaladılar. Allah seni ne yapmasın ya.
We help you fight the Russians on your side! No. No, you are always will be.
Felaket dayak yiyoruz şu an, bakayım. Vurun vurun vurun. Ona daha çok vurun. O hata onda kanka. Evet, ne oldu şimdi?
Without water and shelter, you may lack.
Aşo!
If you are so
Arkadaşlar harika. Kusura bakmayın. <laughs> Arkadaşlar şu anda burnuma yumruk ata ata kan kaçtı ağzımın içerisine doğru. O yüzden hapşırmak zorunda kaldım. Afganistan çöllerinde. Oğlum herkesin yüzü gözü <laughs> şiş oldu. Kaç gün geçti anasını satayım. <laughs>
So, we're in a desert buried to here.
Atlı geldi.
And who does your father think rides up on a horse to save us?
Aksakallı dedeler geldi bizi kurtarmaya.
Tricky Vic. Yeah, see? You're just like your old man. No, it wasn't him.
O güneş ışığının altından cebinden bir şey çıkardı, bana su verdi.